Hareket fiilleri öğrenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, kelimeler ездить ve ехать öğreniyoruz. Ездить ve ехать ne demek? Türkçe nasıl çeviriyoruz? Ездить kelime bu araçla gidip gelmek. Nasıl yani a, biz onu kullanacağız? Önceki şunu söyleyeyim. Bu kelime ездить geçmiş zamanda ve geniş zamanda kullanıyoruz. Bu ilk kural. İkinci kural sinyal kelimeler. Hatırlıyor musunuz? Ben size bir videodan anlatıyordum. Sinyal kelimeler her zaman öğrenin. Hangi sinyal kelimeler olsun? Всегда, никогда, постоянно, редко, каждый день, каждую неделю, каждый месяц, каждый год, каждый kelime olursa bu da sinyal kelime kesinlikle ездить kelime kullanacağım. Örneklere bakalım. Я езжу на работу постоянно на машине. Постоянно kelime kullandığım için hiç düşünmeden езжу kelime olacak. Tamam mı? İkinci örnek. Мой муж всегда ездит на работу на метро. Всегда sinyal kelime kullandım. Ездить fiil olması lazım. Мой сын никогда не ездит на метро. Никогда kelime kullandım. Ездить fiil olması lazım. Evet. Çünkü bu kelime ездить çift kelime, çift yön kelimesi, tamam mı? Git gel oluyor. Sürekli iş oluyor, tamam mı? Yani e, rutin gibi oluyor bu iş. Gidip geliyor. Ve ikinci fiil bakalım. Ехать. Ехать bu tek yön fiil. Bir yöne gidiyorsunuz, tamam mı? Bu kelime ехать biz e, şu andaki zamanda kullanıyoruz ve gelecek zamanda kullanıyoruz. Bakın. Я еду на машине. Ben arabayla şu anda gidiyorum. Şu anda я еду на машине. Ya da я буду ехать на машине. Gelecek zaman kullanacaksınız. Я буду ехать на машине. Ya da я поеду на машине. Я поеду на работу вечером. Akşam işe gideceğim. Ama tek, değil mi? Tek yön olacak. Yani ben söylemiyorum git gel. Her gün git, git iş e, gidiyorum geliyorum demiyorum. Çünkü bu ездить kelime olacak. Evet, artık şunu tekrar söylüyorum. Ездить çift yön kelime. Geniş zaman ve geçmiş zaman kullanıyoruz. Ехать bu tek yön fiil. Sadece şu andaki zamanda kullanıyoruz ve gelecek zamanında.